Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eğitimimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz çokgen komutu olacak. Herhangi bir düzenli çalışma direkt açıyorum. Çokgen komutuma giriyorum. Çizim sayfasındayım. Çokgen komutumuzda gördüğünüz üzere sol tarafta açılan parametreler var. Bu parametreleri ister doldurarak ister elle manuel bir şekilde çizim yapabilirsiniz. Yardımcı olarak derseniz buradan size yardımcı olarak bir çokgen çizer. Bakın çemberde gördüğünüz üzere. Veyahut da buradan girersiniz. Tekrar diğer bir seçerseniz bu şekilde olur. Bir daha giriyorum. Mesela dış teğet mi iç teğet mi? Hemen şuraya girin. Buraya yani çokgenin kaçgen olacağını yazıyorsunuz. Atıyorum ben bir beşgen istiyorum. Dış teğet, yani iç teğet de şöyle. Size şöyle göstereyim. Dış teğeti de göstereyim hemen şuraya çizim yaparak. Dış teğette çemberim dışarıda. İç teğette aslında iç teğet yanlış yaptım. Kusura bakmayın. Şuranın iç teğeti seçmem lazım. Temi seçmedim sanırım. Şimdi oldu. Bunu görmeyebilirsiniz arkadaşlar. Kafa karıştırıcı. Dış teğetle çokgenimin kenarlarına teğet geçen bir çember. İç teğette çokgenimin kenarlarına teğet geçen, iç kenarlarına teğet geçen bir çember çiziyor. Yani mesela ben bunu belki yani koordinatta yatay olsun diyorum. Yataylaşıyor. Atıyorum ben bunu dikey istiyorum mesela. Buramı tıklayıp dikey yaptığım zaman otomatik olarak dikey oluyor. Yani tabii şuradaki ölçülendirme şey olmadığı için, vermediğimiz için maske çıkabiliyor. O yüzden bir ölçülendirme yapalım. Mesela bunun ki 20 çembere. Bunun çemberine de 40 diyelim. Ve bu 200 olmuş. Bunu da 40 yapalım, eşit olsun. Aradaki fark arkadaşlar bu yani. Tekrardan ben bunu tıklarsam, yatay dersem, tabii bir öncekinde verdiğim, şu çizgide verdiğim benim bir dikeyliğim var. Bunu kaldırırsam, bu yatay olsun dersem otomatik olarak yatay olmaktadır. Buradan değişikliklerden vazgeç ve çık diyelim. Bir daha düzlem açalım. Çokgene bir daha girelim. Dediğim gibi buraya çokgenin beşgen mi altıgen mi olacağını veya yedigen mi kaçgen istiyorsanız onu yazıyorsunuz. İç teğet mi lazım size, dış teğet mi lazım? İç teğette çemberin iç kenarına teğet geçen, dış teğette çember çokgenin sivri yerlerinden, köşelerinden teğet geçen bir çokgen çizimi oluyor. X'te istediğiniz koordinatı, Y'de istediğiniz koordinatı girebilirsiniz. İç teğet ve dış teğet dediğiniz zaman buradaki çapı vererek girebilirsiniz. Açısını verebilirsiniz. Yardımcı olarak kullanabilirsiniz.
İsterseniz direkt alırsınız. Buradan rastgele çizim yaparsınız. Dersiniz ki bana bu çizgi yatay olsun. O anki tasarıma göre alakalı. Mesela bunu bunun arasındaki ölçüyü verebilirsiniz. Atıyorum kaç? 98. Misal. Bu ölçüyü de verebilirsiniz. İstediğiniz tarzda. X'de ve Y'de. Veyahut da atıyorum direkt çap ölçüsünü vererek bu çizimi tanımlı hale getirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çokgen komutunda bugün bunları gördük. Şimdi yarın ise spline, elips ve radius pah çizimlerini göreceğiz. Ardından katı halde bir katı oluşturma göreceğiz. Örnek bir parça çizim yapacağım sizlere. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.